Sağlıklı günler diliyorum herkese. Bu videomda İspanyol paça pantolon modelinin temel kadın pantolon kalıbı üzerine uygulanışını anlatacağım. Bas kalıbı seçmemiz için önce bir model analizi yapmamız gerekiyor. Model analizini nasıl yapıyoruz? Kalıbımızı hem boydan hem ön enden bölüyoruz. 4 parçaya ayırıyoruz. Birinci ve ikinci parçayı karşılaştırıyoruz üstte, dizden üstte. Birinci parçada ne varsa ikinci parçada da aynı detaylar var. Önde bir pens, ütü izi, patletli kapanmış bir fermuar ve basenin şeklini tamamen saran bir bacak formu. Dizin bir 5-6 santim yukarısına kadar basenin şeklini tamamen alarak inmiş, oradan aşağıya İspanyol formunda açılmış. Bu ne demek oluyor? Bizim bas kalıbı seçerken seçtiğimiz temel kalıbın basen kısmına tamamen oturuyor olması gerekiyor. Bacak formunu biz model uygulayarak üzerinde, kalıbın üzerinde bacak formunu oraya taşıyabiliriz. İstediğimiz ölçüde bacağı oturtturabiliriz. Üçüncü ve dördüncü parçada da yine İspanyol açılan paçalar var. 3 ve 4 numaralı parçalarda aynı detaylar var. Yani modelimiz simetrik. Simetrik olduğu için bir ön bir de arka bedene ihtiyacımız var. Asimetrik olsaydı, burada başka detaylar olup burada başka detaylar olsaydı iki tane ön beden, pantolonun iki tane ön bedenine ihtiyacımız vardı. Belinde önde iki tane pensler var. Pantolonun arkasında da ben yer olmadığı için, görüntüye sığmadığı için arka bedeni çizemedim. Arka bedende de iki tane pens var. Yani arkada simetrik. O yüzden bir ön beden bir de arka beden kalıbına ihtiyacımız var. Şimdi ben kopyayı aldım. Bas kalıp olarak benim daha önce anlattığım temel kadın pantolon kalıbını kullanabilirsiniz. Onda bacak formu sigaret iniyor. Havuç pantolon dediğimiz şekilde. Onun bacak da dizin üstünde oturmuyor. Biz bu dizin üzerindeki şurayı, şu mesafeyi, İspanyol formunun başlamasını istediğimiz yeri bacağa oturtturacağız. Oradan itibaren açılım yapacağız. Burada iki yöntem var. İkisini de ayrı ayrı kalıplarda göstereceğim. Şimdi önce bizim ihtiyacımız olan ölçüler ne? Bakın belden aşağıya basenin tam şeklini alarak oturuyor pantolon. Dizim 5-6 santim yukarısında başlıyor ya açılmaya. Şu uzunluk ölçüsünü önce almamız gerekiyor ki şu genişlik ölçüsünü uygulayabileceğimiz hattı bulalım. Kemer hariç insan vücudu üzerinden, yapacağımız kişinin vücudunun üzerinden kemer hariç belin en ince noktasından, yüksek belli bir pantolon çünkü belin en ince noktasına mezuramızın sıfır noktasını yerleştirip aşağıya kadar açılım nerede başlasın istiyorsak o aradaki mesafeyi uzunluk ölçüsü olarak alıyoruz. Aldık 40 santim. O ölçüye aldığımız hattın tam üzerine yuvarlak formda, bacağın formunda, tek bacaktan yuvarlak formda genişlik ölçüsünü alıyoruz. Mezurayı tam oturtturuyoruz oraya çünkü zaten basen buraya kadar tamamen oturuyor bacağa kadar.